Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Camilo José Cela ve kitabı Bayan Caldwell Oğluyla Konuşuyor. Kitabımız Olvido kitaptan ve çevirimiz Gökhan Aksay tarafından yapılmış. Biraz Camilo José Cela'dan bahsedeceğiz. 1916 İspanya Galicia'da doğuyor Camilo José Cela. Ailesi başkente taşınınca 9 yaşından sonra kilisede eğitim görüyor. 15-17 yaşları arasında tüberküloz nedeniyle sanatoryumda kalıyor ve 2 sene boyunca kitaplarla bir zaman geçiriyor. 18 yaşındayken tıp fakültesine kaydoluyor ama edebiyat derslerine devam ediyor. İlk şiir ve yazılarını okuttuğu hocası Pedro Salinas'tan çok etkileniyor ve ona çok saygı duyuyor ve onun verdiği önerilerini yaşamı boyunca sürdürüyor yazarımız. İç savaş nedeniyle dönemindeki diğer entelektüeller gibi öğrenimi yarıda kalıyor. Milliyetçi tarafta yer alıyor ve yaralanıyor yazar. 24 yaşında hukuk okumaya başlıyor. 26 yaşında Pascal Duarte ve ailesi yayınlanıyor. Büyük başarı sonrası hukuku da yarıda bırakıp yazmaya adıyor kendini. Gençliğindeki görüşleri ve sınıfına rağmen Franco rejimi ile uyuşamıyor. İlerleyen süreçte yazar Cervantes ödülü alıyor. 1989'da 73 yaşındayken Nobel ödülü de alıyor yazar. 2002 yılında da 86 yaşında aramızdan ayrılıyor. Bu kitap suların altında yatan oğula mektuplar. 190 sayfa boyunca yarım sayfa, bir sayfa, en fazla iki sayfa olan çok sayıda mektupları okuyoruz. Bağlamları birbirinden çok çok farklı olduğundan birinden diğerine geçmek anlama ve metnin içinde kalabilme adına çok zor olabiliyor. Ama mektupların hepsinde de tabii ki büyük bir burukluk ve özlem var. Oğlunun zamansız kaybı sonucu ona duyduğu derin özlemle birlikte Bayan Caldwell'in de çok da başarılı olamasa da hayatta tutunabilme çabalarını da sezinliyoruz kitap boyunca.
Sevgi erkekten kadına, kadından çocuğuna akar diye bir şey okudum veya duyduğumu hatırlıyorum. Ölüm sonrası döneme odaklanacak olursak edebi metinlerde bu cümleye örnek vermek gerekecekse erkekten kadına olan kısmını Jean-Louis Fournier'in ölmüş karısına yazdığı o çok çok sayıdaki kitaplarda bu yoğun sevgiyi deneyimliyoruz. Kadından çocuğa olan sevgi aktarımını da yine bu kitapta okuyoruz ama yazarımız yine erkek, kurgusal olarak Bayan Caldwell'in ağzından yazıyor bu kitabı. Çok ilginç. Kitaptan size birkaç vurucu cümle paylaşmak istiyorum. Yazarın görevi yazmaya devam etmektir. Onun yegane ödülü yazmak. Evlilik kirli, bulanık bir şeydir oğlum. Kadın erkek ilişkisinin mükemmel hali nişanlılıktır. Aşkı öldürür evlilik. Öldürmese de derinden yaralar. Bir diğer cümle, korkuların en kötüleri açıklanamayanlarıdır. Önemli adımlar iz bırakmazlar. Şeytanla yapılan anlaşma güzelce hazırlanmış bir ameliyathane kadar aseptiktir. Ve son olarak da en şiddetli nefret bilgelerin, müzisyenlerin ve satranç oyuncularının birbirlerine duyduklarıdır. En derin nefret uçurumları onların arasında açılır oğlum. Bu kitap ölen oğlun arkasından ona kavuşamamanın getirdiği acılar ve erken kaybın sıkıntılarıyla yoğrulmuş kurgusal bir metin. Ama daha önce de dediğim gibi buradaki hani mektup tarzında ana karakterimiz Bayan Caldwell'in hayatındaki günler içinde yaşadığı şeyleri oğluyla paylaşması adına yazılmış kısa metinler olduğundan bağlamları açısından birbiriyle çok bağlantılı değil ve bir o tarafa bir bu tarafa savruluyoruz. Ve bu noktada da hani bu da kitapta kalabilmemizi biraz zorluyor açıkçası. Ama fikir açısından gayet ilginç ve güzel. İlgilenirseniz okunabilir. Bu seferlik bu kadar. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar.